İşte orada. Beyaz gömlekli elinde tesbih olan ağızlıkta sigara içen şu karşıda gördüğün serseri kara borsacının kralıdır. Aynı zamanda sigara kaçakçısı. Ufak çocukları döverek çalıştırır, paralarını yer. Vicdansız, namussuz. Şimdi biz de onun paralarını yiyeceğiz.
Nasıl yiyeceğiz?
Hah, düklenerek.
Hadi eyvallah.
Adam gidiyor, yürü Osman. Bakma kalıbına, ötleğin tekidir. Geç karşısına, diklen.
O ördeğin tekiyse ben de kazın tekiyim.
Ördek değil, ötlek, ötlek, yani korkak.
Ha tamam. Ben cesurum değil mi?
Tabii, tabii.
Tamam.
Hadi aslanım, göreyim seni. Şşt, nereye?
Bana bak, emin misin bunun ördek mi ödlek mi olduğundan?
Tabii ya.
Niye saklanıyorsun? Korkuyor musun?
Konuşma, konuşma.
Bize baktı.
Korktu bizden. Hadi aslanım, koş, en büyük sensin, koş!
Dur bakalım. Nereye gidiyorsun? Sökül paraları. En büyük benim. Sökül paraları.
Hadi lan moloz, defol!
Ah! Of!
Dersiz başımı derde sokma şimdi. Sen değil, kralın gelsin.
Olur söylerim. Şevket, parayı bana vermedi.
Hı. Ulan ne beceriksiz adamsın be! Ben alayım da gör!
Belki alırsın.
Bir dakika, bir dakika dursana. Ha? Dişine göre buldun değil mi onu? Ah!
Aldın mı parayı?
Belli olmuyor mu?
Oluyor.
Uh!
<laughs> Niye herkes seni dövüyor Şevket?
Senin yüzünden.
Asıl senin yüzünden. Ben bir şey yapmıyorum ki.
Boş lafları bırak Osman. Şimdi işimize bakalım. Sırada kumarbaz Avni var.
Hangi Avni?
Ahlaksız Avni. Onun tokatladığı paraları biz de ondan tokatlayacağız. Geç otur şöyle. Şu bavulu görüyor musun?
Görüyorum.
Şu çantayı da görüyor musun?
Evet.
Ha bak şimdi neler olacak. Nerede çanta?
Şevket çanta nerede?
İşte burada.
Ya nasıl girdi bu buraya?
Bak anlatıyorum oğlum. Bavulun altı delik. Bavulu basınca çanta içine giriyor. İşte Avni'nin para dolu çantasını böyle alacaksın. Görüyorsun ne kadar basit.
Şevket, bana bu kadar basit işler verme. İş biraz ağır olsun ki kendimi göstereyim.
Osman, önce basit işi bitir, ağır iş sonra.
<laughs>
İşte burası. Biraz sonra Avni çıkar. Paraları bankaya götürüp yatıracak. Hiçbir vasıtaya binmez. Yolu üzerinde birkaç dükkana mutlaka uğrar. Bir şeyler alır. O arada çantayı götüreceksin. Öğrettiğim gibi.
Götüreceğim. Sen bile şaşıracaksın.
İşte çıktı.
Evet çıktı.
Geliyor.
Aman çaktırma. Hadi yürü.
Bana bir sandviç verir misiniz?
Bana da bir bardak su.
Önüne bak, önüne. Gitti.
Bir Maltepe verir misin?
Gitti, gitti ulan. Gitti koş.
Nasıl aldım gördün mü?
Ulan başkasının çantasını aldın.
Yapma ya.
Şşt! Bak seninki gidiyor.
Aa.
Ver içinden çantayı, hadi yürü peşinden.
Bir Maltepe, bir de kibrit verir misiniz lütfen?
Bana da bir bardak su.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Önüne bak, hadi çabuk. Dalga geçme hadi. Çabuk lan, çabuk.
Çantayı nasıl aldım gördün mü?
Gördüm, çok güzel.
He? Aa, çanta herifin elinde. Peki ben kimin çantasını aldım?
Gene başkasınınkini aldın.
Yapma ya.
Ya.
Bir türlü tutturamıyorum.
Bu sefer herifi de sokacağım bavula.
Bana bir soda verir misiniz?
Bana da bir bardak su.
Teşekkür ederim.
Aa,
Puh, Allah kahretsin.
aldı gidiyor. Bana mı?
Ne yaptın be?
Ya bu bizden daha tokatçı çıktı.
<laughs> Git ne yap ne et, al çantayı koş.
Tamam.
Ne gülüyorsun be?
Benim bavulumu almış gidiyorsun. Hırkız mısın sen?
Ha? Affedersin ama benim çanta ne oldu peki?
Ne bileyim ben, senin çantanın bekçisi miyim? Koskoca adam çantasına sahip çıkamıyor.
Allah kahretsin, mahvoldum. Ne yapacağım şimdi?
Hırkız. <laughs> Şimdi sıra kimde Şevket?
Şimdi Kara Erol'da.
Ne iş yapar bu siyah Erol?
Her türlü pis işi. Daha ziyade eroin işi.
Öyleyse ona kazığın en büyüğünü atalım.
Biraz zor ama atacağız. Kara Erol'a unu eroin diye yutturacağız.
Karbonatı eroin diye yutturalım, daha iyi hazmeder. <laughs>
Öyle olsun.
Peki nasıl yutturacağız, anlarsa?
Tam karbonatı verirken polis baskın yapacak.
Şevket, vallahi sende akıl yok. Oğlum, polisler bizi de yakalar.
<laughs> Sahiden polis basmayacak oğlum. Teybe polis arabalarının sirenlerini kaydedeceğiz. Sarılmış gibi numara yapacağız. Biz de paraları alıp toz olacağız.
Kara Erol da numarayı öğrenince büsbütün kararır. Zenci olur. <laughs>
Ne olursa olsun. Şimdi Sarıcalar'ın köşkündeki bekçiyi kafaya alalım. Sarıcalar Avrupa gezisinde. Bekçiyi tanırım. Bir 5000 toka ettik mi bizi köşke sokar. Birkaç defa köşkü kullandım, zorla.